Devam ediyoruz. Video kapanmıştı maalesef ki. Buradan videoya buradan devam edeceğiz. Cipsleri aldım. Böyle. Sanırsam soğan kokuyor. Çünkü soğanlıymış. Bra. Burada bir de küçük paketler var. Bunlar acılı. Kokusu acı kokuyor. Koklayın. Şöyle. Gördüğünüz gibi rengi de biraz kırmızılaşmış. Yok ya, o kadar da acı değil. Hatta hiç acı değil. Bunun aynısı. Aa, acı sonradan geldi. Oo. Acısı sonradan geliyor bunun bak. Bir de bunumuz var burada. Doritos bulamadım arkadaşlar. A101'e gitmiştik de. Doritos bulamadım, bunu aldım. Keşke Doritos olsaydı. Doritos alırdım da Doritos yokmuş. Bunu aldım. O da Doritos'a benziyor zaten. Vallahi çok iyi. Videomuza devam ediyoruz. Çok iyi. Bu markayı size göstermeyeceğim. Bir tane daha çok acı bir şeyimiz var. Anlayacağım. O da burada. Yiyorum. Paketten aldım. Aa, çok acı, çok acı. Aa! Çok acı, vallahi çok acı. Ağzım yanıyor. Ah, ah, ağzım yanıyor. Ah, ağzım yanıyor. <laughs> Arkadaşlar çok acıydı gerçekten. Onu kaldırdım direkt. Takisten daha acı.
Çok güzel. Abone olan birine bunlardan yollayacağım. Çekilişe katılmak için abone olup bu videoya like atmanız lazım. Bunun reklamını yapalım. Çünkü çatır. <laughs> Biraz bu klasikten yiyeceğim. Düştüm geldim. Ne var lan ben? Bir şey yokmuş. Öbür videoda az önce çektiğim videoda sarı kız teklemiştim. Daha doğrusu teklememiştim. İçmiştim, geğirmiştim. Evet. Sonunda bir de böyle dank ekleyeceğim. Şimdi bu Doritos'a benzeyen şeyi yiyeceğim. Kokusu aynı Doritos bak. Kokusu aynı Doritos. Şöyle içine tadına bakıyoruz. Tadına. İçinden bir tane çıkardım, bakın böyle. Yiyorum. Böyle domates çorbasını alıp pişirmişsin. İçine Doritos bandırıp yemişsin gibi bir tat. Garip yani.
Hemen geliyorum. Gözükemez. Evet arkadaşlar, şimdi Ecrin'e tattıracağız. Tat bakalım.
Ya.
Bu ne be?
İnşallah.
Böcek.
Böcek değil, sinek sinek.
<laughs> Arkadaşlar
Ay!
Özür dilerim arkadaşlar, videonun
sesi gözükebilir.
içine ettim diyebilirim. Çünkü sinekten korktum ama korkmuyorum ben.
Güzel.
Ya sinek ne yapmış arkadaşlar?
Korkuyorum.
İpleri çözmüş. Aferin sinek.
Gerçekten güzelmiş ha.
Ben de bir tadına bakabilir miyim?
Al al. Dünya tadıyor.
Evet arkadaşlar.
Ye bakalım.
Vallahi iyiymiş, güzelmiş ha.
Al bakalım, bir de bunu dene.
Bu neymiş ya?
Bu da bir. Ha, bir de bunu dene.
Dur koy şuraya.
Oraya koyamam, hadi al. Ya, eline al işte.
Şuraya koyma.
Ya dünya düşüyor, al şunu eline ye.
Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Benim de kanal var.
Onun kanalının linkini
Arkadaşlar ben kardeşi olduğum için
yorumlara koyacağım.
evet,
Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz.
ben de Instagram'dan videolar çekiyorum. Herhalde izlediniz.
Ah.
Evet, Instagram.
Ben çekmeyeceğim arkadaşlar.
Instagram'dan video çekiyorum. Şarkılı video bulup öyle yap.
Ben kaç gündür YouTube'a video atmıyorum. Bir video atacağım. Bu biraz acı. Çok az.
Çok az bu.
He, bir tek.
Tamam, tamam. Alabilirim. Ya acı demeyeceğim. Ya valla. Acıysa suyu orada ya içerim. Çok da acı değil.
Hem çok az.
Annem acılarla yürüyor. En acı cipsi çıkmış
Ben yemesem mi?
Hatta acı değil mi ye?
buraya. Acı mı?
Ben yemesem mi?
Değil.
Değil mi?
Şuna geçelim.
Hı.
Ama şey var ya.
Onlara daha geçmiyor. Bunlar bitince.
Ya.
Dene bakalım.
Bitince değil.
Bitince. Sen bunları yiyecek mi?
Ne?
Şunları. Al. Tamam, o zaman gitmiyor.
Sizi izlemek için ben olmuştum.
Al ye sen.
Ama buna dediğin geldi.
Bana acı gelmedi.
Hayır.
Acı değil zaten.
Gelelim.
Şaka yaptım. Kendimi zor tutuyorum suyu içmek için.
Ben
Şunu yesem zaten kesilir herhalde.
aldım.
Ah, açamıyorum.
Au.
Ahmet abi.
Hı.
Bunu yiyince bunun üstüne ağzım yanıyor. Şaka yaptım.
Bu ne o zaman? Bakayım.
Ya kırık göndermişler oğlum.
Kırılmış.
Olabilir.
Yok artık.
Ne oldu?
Elin görüyor musun beni?
Nasıl? Hepsinden yiyip acı olacağım mı? Acıları yürüyor, korkmuyorum ben bakalım.
Elin bak, görüyor musun beni?
He.
Sandviç yapacağım.
Bak.
Görüyorum.
Delikli ya. Bu olmaz mı ki? Olur.
Ağzın yanacak. Arkadaşlar hamburger yaptı yiyor ya. Adam hamburger yaptı yiyor. Nasıl, tadı güzel mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Oo, tadı çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar ne söyleyeceğim biliyor musun? Arkadaşlar like atmayı değil. Ya ama nasıl diyeceğim? Ya ben diyeceğim değil mi?
Ne işte?
<laughs> Ben ne diyorsun? Al işte, al işte.
Ha geçti.
Tamam. Arkadaşlar Ahmet abime abone olmayı unutmayın.
Aferin. <laughs>
Aferin diyor.
Ne?
Ne aferin mi?
Bakın.
Aa güzelmiş o da.
Yapıyorum.
Tamam arkadaşlar göstereceğim.
Biraz
Bakın bunu da şuradan yiyerek böyle oluşturuyorsunuz.
küçük küçük arası yiyorsun.
Bana da bir tane versene Ahmet abi ya. Ay! Ne yapayım ya?
Yiyordu senin eline.
Ay.
Çok iyi.
Ben böyle kıracaktım.
Yok, ben yiyerek yapacağım.
Bu böyle yenmiyor ki. Böyle kırıyorsun, öyle yiyorsun.
Sana hangi şey çıktı?
Lan.
Balık mı çıktı?
Bana deniz kaplumbağası çıktı.
Bana da deniz kabuğu çıktı.
Güzel.
He?
Güzel.
Kırıldı, parça parça oldu.
Al bunu gel.
Azdan azdan yenilmez.
Boş konuşma.
Boş konuşma mı?
Şimdi daha da delisini edeceğim. 1 2
3, 4, 5, 10.
Bunlar 3.
Ondan 3 tane mi?
Koydum.
Takat. Tak takat tukut takat. Tukut takat tukut takat.
Ha? Baksana.
Ece senin üstün niye yeşil gözüküyor cipsten dolayı?
Ne?
Üstün niye cipsten dolayı öyle yeşil?
Ay. İstediğin zaman ben sana veririm.
Kaç.
Dünya ben çıkardım şeklimi. Ay güzel.
Ay cipsim.
Bak. Baksana.
Bakayım.
Baksana abi tabii. Allah.
Aa.
Gerçek değil. Ben güzel.
Aa, gerçek.
Güzel yap.
Sandviçimizi hazır. Eşim sandviçi hazırladım.
Hadi ye, hadi ye, hadi ye, hadi ye, hadi.
Ama su içmek yok.
Gerçekten su içmek yok.
Bundan sonra da içmek yok.
Ben içerim.
Cipsten.
Antibiyotikten sonra çok su içiyorum.
Tamam, sen iç.
Ben içebilirim değil mi? Ahmet abi? Mi? Oğlum midesi yanacak çocuğun.
Cezası bitmedi.
Ha.
Ha? Bence de cezası bitmedi. Şaka bitti bitti.
Oo!
Ahmet abi çok güzel şekiller.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakar mısınız? Su içmek yok.
Hı.
Yok. Yok.
Öyle olmaz canım.
Bak.
Öyle olmaz.
Bak.
Böyle benimle oynatmayacağım bak. Ben onun şarkısı da biliyorum. A, Z, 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 B.
O değil lan.
Çırpınma. Oynama.
Onun adı Ecrin A, Z, Z değil, Çarşamba. Çarşamba.
Ya bu dansını biliyorum ya sen.
Dın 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 dın.
Arkadaşlarıma gösterebilir miyim Ecrin?
Hayır.
Elim bile mi gözükmeyecek?
Hı.
Bak Ecrin gel. Gel de bak.
Ay.
Hı.
Cipsi diye alıyorum ben.
Ben bitirdim bak.
Gördüm, çok güzel oldu.
Suyunu içmedim.
Tabii içmedim.
Hiç su içmek yok. Bitir.
Bak.
Bitirecek mi ya?
Onu ye bakalım, su içmeyeceğim.
Hep hep acı, hep acı yiyeceğim.
Hep acı bu. Acılı, acı sosu da ye istiyorsun. Annemin gibi hep acı tüket.
Bak. 3 tane arka arkaya. Şaka yapıyorum.
Hayır. Şaka, şah. 3 tane mi?
Evet.
Evet. 4 tane mi yaptın?
3 tane.
5 tane. 4 tane. Su içmek yok. Tamam mı? Su içmek yok. Bir de üstüne şunu ye bakayım. Kaçarsa da Ecrin sen tut.
Ağzım dolu.
Tut. Tut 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 tut.
Bu normal.
Ne olur? Bunun üstüne yedin mi? O zaman ağzı yanıyor mu?
Çok güzel. Yok, hiç yanmıyordu. Çok iyi bir tad oluştu. Bak hafiften yanmaya başladı.
Nasıl içmek yok.
Yemeyeceğim.
Ben de bir deneyeceğim. Benim zaten ağzım yanar. Ben de iki tane şöyle birleştim. Abi! Oğlum elim çıkmıyor. Bir tane de şundan alayım. Şöyle. Şöyle yapacağım bak. Çok iyi tat mı oluştu? Ben alabilir miyim? Niye bak acı cips.
Döndüremezsin böyle. Ben alamıyorum.
Bu ne bu?
Ya dünya kendine çekme o kadar. Tadımlamak için ama bak. Yok öyle ha.
Var.
Anladım.
Ecrin niye öyle yiyor?
Tamam Ecrin oynayacak bunları.
Tamam. Hı?
Ben yapacağım size. Sandviç yapacağım.
Ben oğlum şimdi acısı. Bana o kadar da acı yapma. Bana da. Ben çünkü ya hayır.
Sen acıya alışkınsın kızım.
Ben acıya alışayım. Ama ilk bir tane benim gibi yap. Bak. Heh öyle yap.
Bu dünyaya geliyor zaten.
Ya.
Ben çok acı yapmıyorum. Bunlar acısız.
Ya abi tamam.
Hayır, bunlar acısız.
Ya, abi benim o kadar.
Bir de bunu koyacağım, bitti. Bir de bunu.
Of benim zaten şimdi ağzım yanmaya başladı ama çok iyi tat çıktı. Ay çok güzel bir tat çıktı.
Sen mi yiyeceksin, ben mi yiyeyim bunu?
Bir de ser üstü de.
Ben mi yiyeyim?
Hı hı.
Tamam. Senin sandviçin atlandı.
Ay! Ağzım yanıyor. Hemen.
Ya etrafa bakın ya. Şuna bir bakın ya.
Arkadaşlar gerçekten yandı ya. Benim şimdi ağzım yanmaya başladı. Benim de gözüm yanmaya başladı. Seviyor.
Dedim ya. Duydun mu?
Merhabalar. Cipsleri bitireceğim artık. O soğanlı bitmez zaten. Camdan bakayım. Camdan bir şey yok. Adamlar apartmanı süpürüyor. Vallahi bir an videoda olduğumu unutuyorum. Sessiz kalıyorum arkadaşlar. Bir de video yaparken çok komik oluyor. Kendi kendime konuştuğumu sanıyorum. 21 dakika olmuş. Çok can sıkıcı bir video olacak. Neyse. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve kanala videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.